Ya Rabbi, bütün hamdler sanadır. Her çeşit mükemmellik senindir. Her çeşit yücelik sana aittir. Bütün kötülüklerden beri kılmak sana aittir. Rabbimiz bizden kabul buyur. Şüphesiz sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin. Allah'ım sen bize dua edin, duanıza karşılık vereyim buyurdun. Sen asla vaadinden dönmezsin. Bize Müslümanlığı nasip ettiğin gibi Müslüman kalmayı ve Müslüman olarak ölmeyi de nasip eyle. Rabbimiz nurumuzu bizim için tamamla. Bizi bağışla. Şüphesiz senin her şeye hakkıyla gücün yeter. Allah'ım bizi misafirlerinin en iyilerinden kıl. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, sana kavuşuncaya kadar bizi istikametinden ayırma. Bizi affeyle, bize iffet ver. Dini, dünyevi hayatımız için, ailemiz ve malımız için senden bereket ve sağlık niyaz ediyoruz. Allah'ım ayıplarımızı ve kusurlarımızı ört, korkularımızı gider. Önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve üstümüzden gelecek tehlikelere karşı bizleri koru. Ansızın yeryüzünden gelecek helaktan da sana sığınırız. Allah'ım bizim için bir korunak olan dini hayatımızı ıslah eyle. İçinde hayatımızı sürdürdüğümüz dünyamızı bizim için yararlı kıl. Dönüp varacağımız yer olan ahiret hayatına her bakımdan güzel olmasını nasip eyle. Allah'ım bütün hayırların fazlasıyla olduğu bir hayat lütfeyle. Ölümü bizim için bütün kötülüklerden kurtuluş kıl. Allah'ım bulunduğumuz bu yerde bizim için bağışlanmadık günah, giderilmedik üzüntü, aşılmadık sıkıntı, ödenmedik borç, şifaya kavuşmamış hastalık, rahmet edilmeyen bir ölü, hidayete erdirilmeyen, yolunu şaşırmış biri, derdine çare olunmayan kimse, senin yolunda cihad edenlere yardımını esirgemediğin ve İslam'a düşman olup da rezil etmediğin kimse bırakma. Bismillah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ya Rabbi, İslam'a düşman olup da rezil etmediğin kimse bırakma. Düşmanlarımızı perişan eyle. Senin rızana uygun olup bizim için yararlı bulunan bütün ihtiyaçlarımızı karşıla ve kolaylaştır. Ya Rabbi, Filistin'deki kardeşlerimize, Suriye'deki kardeşlerimize, Irak'taki kardeşlerimize, Myanmar'daki kardeşlerimize, dünyanın dört bir yanındaki mazlum ve ihtiyaç sahibi, sıkıntı içerisinde olan, evlerinden barklarından edilmiş tüm kardeşlerimize karşı sen yardım eyle ya Rabbi. Bizlere onlara da yardım noktasında gayret ve çaba göstermeyi nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in yetimlerine ve öksüzlerine sahip çıkanlardan eyle. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in öksüz ve yetimlerine sahip çıkanlardan eyle. Ya Rabbi, senin rızana uygun olup bizim için yararlı bulunan bütün ihtiyaçlarımızı karşıla ve kolaylaştır. İşlerimizi kolaylaştır. Gönüllerimizi aç. Kalplerimizi nurlandır. İşlerimizi hayırla sonuçlandır. Allah'ım, rahmetini istiyoruz. Bizi göz açıp kapayıncaya kadar bile nefsimize bırakma. Bütün hareket ve tavırlarımızı düzelt. Senden başka ilah yoktur.
Rabbimiz bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından bir rahmet bahşeyle. Şüphesiz ki sen çok bahşedensin. Rabbimiz bütün günahlarımızı bağışla ve içimizdeki taşkınlıklarımızı bağışla. Ayaklarımızı sağlam tut. Kafir topluma karşı bizlere yardım eyle. Ya ey kalpleri çevirip, evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi dinin üzere sabit eyle. Elhamdülillah bugün de oruçlarımızı açtık. Bugün biraz metaf alanına girmekte sıkıntı çektik. Belki biraz sabredip bekleseydik metafta olabilirdik ama döne dolaşa kendimizi dün akşam ekstra tavaf yaptığımız çatı katında bulduk. Elhamdülillah burada da oruçlarımızı açtık. Sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbim inşallah sizlere de buralarda oruç açmayı nasip eyler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza verdiğiniz destek için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gönderileri beğenmeniz, yorum yapmanız videoların daha çok kimseye önerilmesine sebep oluyor. Bu noktada da sizlerden desteklerinizi esirgemenizi rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.